Çakralardan sonra burç ve gezegenlere göre bir yemek tarifi vermek istiyorum. E, Ay gezegeni Kova burcunda olan ve bunlara uygun bir yemek tarifimiz var. E, lahana ve e, marul sarması yapalım. Şimdi malzemeleri katalım. Daha sonra zaten e, miktarlarını yazacağım. Bulgurumuzu daha önceden yıkayıp hazırladık. Kuru soğanımızı hazırladım. Bir miktar domates salçası, biber salçası ve bir miktar zeytinyağımız. Baharatlarımızdan karabiber, kimyon, kuru nane ve biraz sumak ekliyorum. Biraz da nar ekşisi. Sumak ve nar ekşisi lahana sarmamıza çok yakışıyor ve bir miktar maydanoz ve nanemizi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdık. Lahanalarımız kolay olsun diye küçük lahana aldım ve haşladıktan sonra şu sap kısmını kesiyorum. Sap kısmını da tencerenin alt kısmına yerleştiriyorum. Hazır mıyız? Hı hı. Şimdi lahanalarımızı sarıyoruz ve tencereye yerleştirelim sardığımız lahanaları. Ben elimde sarıyorum. Size göstermek için biraz tabakta yaptım. Şu şekilde hemen sarıyorum ve lahanaları yerleştiriyorum. Marulumuzu da sardık. Yapraklar büyüktü, ben üçe böldüm. Şimdi sıcak suyumuzu koyuyoruz. İçine yağını çok az koydum. Çünkü üzerine de sos yapıp dökeceğim. Üzeri kapanacak kadar suyumuzu döküyoruz ve üzerine birazcık ağırlık yapıyoruz. Ocağa koyuyoruz. Kaynayınca altını kısacağız. Daha sonra yaklaşık kırk beş dakikada pişti. Tabii çok kısık ateşte pişirdik ve şimdi servisimizi yapıyoruz. Ayrıca üzerine sosumuzu hazırladık. Sosumuz zeytinyağı, birkaç diş sarımsak ve kırmızı pul biberinden ibaret ve üzerine servisimizi yapıyoruz, döküyoruz ve kalan lahanalardan araya gitmesin diye ince ince kıydım ve üzerine bir miktar sumak, taze nane, yine limon suyu, zeytinyağı ve sarımsak ezip Bu sosu da bu salatanın üzerine döküyorum. Bildiğiniz gibi Kova burcu değişimi çok seviyor, değişik şeyleri seviyor, değişik kültürlerden yemekleri seviyor. Ay gezegenimiz de lahana ve marul çok seviyor. Biz de her ikisini birleştirip değişik bir yemek yapalım dedik. Arkadaşlar, glutensiz bulgur kullanabilirsiniz bu yemeği yaparken. Ee, şifa olsun. Kalbinizden sevgi enerjileri aksın. Görüşmek üzere.